Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, yeni başlayanlar için Arapça El Arabiyetu Linnâşi'in ve 6. kitap 5. kısım 26. ünite bir metin vardı. Cahiz değil mi? Meşhur belagat ustası, kelam alimi, ancak Mutezile'den olan fakat çokça faydalı eserler bırakmış. Çok meşhur bir alim. Ne diyordu? Geçenki bölümde onunla ilgili bakın 5 paragraf okumuşuz. Şimdi kalan paragrafları inşallah çalışacağız. Min mezaya, meziyetlerinden, yani üstün özelliklerinden, ayrıcalıklı vasıflarından, el cahiz, cahizin ayrıcalıklı vasıflarından, elleti, o vasıflar ki, cealet durusehu ve kutubehu, derslerini ve kitaplarını mahbubeten inden nas, yani insanların yanında sevimli kılan, evet, o üstün özellikler, ma kâne yemtazu bihi minel fükahetil hadıra. Bu fükahetil hadıra, bakın bu hadıra hazır cevap için kullanılıyor. Fükahe nedir? Bu da espri demek. Espri, şaka, komik. Evet, hazır şaka diyebiliriz. Yani hazır cevap. Evet, makâne olmasıydı yemtazu bihi. Yani seçkin, belirgin veya işte üstün özellikte olmasıydı. Neyde? Minel fükahetil hadıra, hazır cevapta. Vel mizahit tarif. Bu tarif de ne demek? Nükteli. Nükteli mizahta, yani nükteli şakada ne olmasıydı? Seçkin olmasıydı. Ve kâne yef'alu zâlike, bunun için yapardı. Bunu yapardı tarden lisse'mi, bıkkınlığı atmak için. Bu se'men, se'm nedir? Bıkkınlık, değil mi? Usanma. Evet, usanmayı dağıtmak için, atmak için. Ve tecdiden lin neşatı, ve aktifliği, canlılığı yenilemek için. Ve kânel cahiz ya'tediru kethiran, çokça özür dilerdi. Amma kâne yezharu fi kutubihi, kitaplarında zahir olan, yani işte ortaya çıkan min halat beynel ciddi vel hezli, yani ciddiyetle işte şaka arasında karışıklık ortaya çıktığı için, yani ortaya çıkan o karışıklıktan dolayı çokça özür dilerdi. Yani şakayla işte ciddiyetin birbirine karışması nedeniyle.
Evet, şöyle kelimelere baktığımız zaman burada başta da mezaya dedi, özellikler. Yemtazu bu da aynı. Yani onu seçkin kılan. Fukahe nedir bu? Bakın espri dedik. Hadıra hazır cevap. Hazır cevap. Bu mizah et tarif. Tarif nükteli demek. Mizah, mizah zaten şaka. Sem neydi? Usanç, bıkkınlık, tardan kovmak. Neşat, canlılık demekti. Peki bu halat karışması. Ve min nevadiril cahiz el kethira. Evet, onun nevadir nedir? Nükteler, şakalar, fıkralar. Onun fıkraları çoktur. Ennehu qile lehu, ona denilmişti. İndema herebe, evet kaçtığında ba'del kabdi ala İbn Zeyyat. İbn Zeyyat yakalandıktan sonra. El kabdi ala neydi? Yakalanmak. Yakalandıktan sonra ki ve kâne sadikan lehu, onun arkadaşıydı. Arkadaşı olan İbn Zeyyat yakalanıp da kaçınca ona denildi ki lime herabte, niye kaçtın? Yani o yakalanmışsa sen niye kaçıyorsun? Bu kaçan arkadaşı değil. Yani arkadaşı yakalanıyor ama kendisi kaçıyor. Cahız kaçıyor. Niçin kaçtın diye soruldu. Kale dedi ki hiftu, korktum, en ekune thâniye ethneyni izhuma fit tennur. Evet, burada bakın ayeti kerimeye de bir telmih yapıyor. Yani ayet-i kerimede nasıl geçmişti? Thâniye ethneyni izhuma fil gâri. Mağaradayken o iki kişiden ikincisi. Burada ne demiş? Tennur. Yani korktum diyor. Hiftu en ekune olmaktan. O ikisi tandırda değil mi? Tennur ne? Tandırda. Yani zindan anlayacağız bunu. Zindandaki iki kişiden ikincisi olmaktan korktuğum için kaçtım diyor. Tandırdaki. Ve kâlel cahiz, yine cahiz dedi ki dehaltu divaner resail fi Bağdat. Bağdat'ta diyor Resail divanına girdim. Yani Resail mektuplar bürosu diyebiliriz buraya. Fakat bu özel bir bölüm devlete ait. Divanur Resail. Ferraeytu kavmen ve orada gördüm sakalu thiyabehum. Elbiselerini parlatanları gördüm. Sakalu parlatmak ve vada'u amaimehum ve sarıklarını uzatanlar ve veşşev turuzehum ve tarzlarını ne yapanlar? Süsleyenler. Yani tarz dediği yani kıyafet anlayabiliriz. Tarz normalde moda demek. Ama burada veşşe süslemek. Veşşev turuzehum. Bunun sonunda illet harfi var. O yüzden veşşu demiyoruz yani. Evet. Peki veşşev turuzehum.
Yani kıyafetlerini süsleyenleri gördüm. Sümme ihtebertuhum. Sonra onları denedim. Fevecettuhum. Onları şöyle buldum. Kema kâlallahu Teala. Allahu Teala'nın buyurduğu gibi. Fe emmez zebedu, köpüğe gelince feyezhebu gider cufaen, yok olarak. Yok olarak çeker gider, kaybolur gider. Yani onları köpük gibi gördüm. Zevahir nazife, yani dışları temiz, güzel ve bevatın sahife. Evet, sahife boş, değersiz veya işte aptal, değil mi? Akılsız. Feveylun lehum, yazıklar olsun onlara. Mimma ketebet eydihim, elleriyle yazdıkları yüzünden. Ve veylun lehum mimma yeksibun, ve kazandıkları yüzünden onlara yazıklar olsun. Bunu da yine ayetten alıntılayıp söylüyor. Haddesel Cahiz an nefsihi. Evet, Cahiz kendisinden bahsetti. Bakın haddese an nefsihi. Kâle dedi ki ma ehceleni, beni utandırmadı. Ahadu misli imraeteyn. Şu iki kadın gibi kimse beni utandırmadı. Ra'eytu ihdahuma, onlardan birini bil asker. Bu asker burada çadır manasında. Tabi asker anlamına da geliyor. Fakat asker buraya uymuyor. Çadır, bir çadırda gördüm. Ve kânet tavileten, uzun boylu idi. Ve kuntu alet ta'am, ben de yemek üzerindeydim. Fe eradtu en umazihaha, ve ona şaka yapmak istedim. Fe kultu, dedim ki inzili in kuli me'ana, bizimle yemek ye dedim. Uzun boylu olduğu için hani yukarıdan aşağıya in de bizimle yemek ye dedim. Fekalet dedi ki is'at ente, sen çık yukarı, hatta tera ed dünya, ta ki dünyayı göresin dedi. Ve emmel uhra, diğeri ise fe inneha lahikat bi, evet, lahikat bi yani benimle karşılaştı. Ve ene ala babi menzili, ben de evimin kapısı önündeydim. Fekalet dedi ki bi ileyke hace, benim sana ihtiyacım var dedi. Bi ileyke hace ve uridu en temşiye ma'iye, benimle beraber yürümeni istiyorum dedi. Femeşeytu ma'aha, onunla yürüdüm. Hatta etet bi, beni getirdi. İle sa'i. Sa'i nedir? Kalıba döken, yani kuyumcu demek. Kuyumcuya getirdi. Fekalet lehu, ona dedi ki evet, mislu haza, bunun gibi dedi. Mislu haza. Ve ensarafet, ve oradan ayrılıp gitti.
Kâlel Cahiz, evet Cahiz dedi ki feseeltu saiga, kuyumcuya sordum an kavliha, ne demek istedi diye. Yani mislü haza deyip gitti ya, ne demek istedi? Fekale, kuyumcu dedi ki ahdarat li kıt'aten mine zehebi. O bana bir parça diyor altın getirmişti. Kıt'a ne? Parça demek. Kıt'a veya kat'a da olabilir. Ve emeretni, ve bana emretti en enkuşe aleyha, üzerine nakış işlememi, surete şeytan, şeytanın suretini üzerine nakşetmemi emretti. Fekultu leha, ben de ona demiştim ki la arifu surete şeytan, şeytanın suretini bilmiyorum demiştim. Fe ahdaratke ente, o da seni getirmiş diyor. Geçenki bölümde de geçmişti. Cahiz'in patlak gözlü olduğu, esmer ve yani siyah tenliyle beyaz melez olduğu ve yüzünün biraz çirkin olduğu naklediliyor. Ve demek ki kadın da bundan dolayı onu getirmiş. Haddesel Cahiz an ba'de telamizihi. Yine Cahiz bazı öğrencilerinden de bahsetti. Fekale dedi ki kâne min telamidina, bizim öğrencilerimizden biri vardı. Men yud'a Keysan, Keysan isminde. Kâne yesma'u ma la yukalu, söylenilmeyen şeyi işitirdi. Ve yektubu gayre ma yusma'u, dinlenilmeyen şeyi evet dinlenmeyen şeyi yazardı. Ve yakra'u gayre ma yuktebu, yazılmayan şeyi okurdu. Ve 10. paragraf bakın. Belagel cahiz mekaneten azimeten minel ilim. Cahiz ilimde çok yüksek bir konuma ulaştı. Fakat mena'ahu zekâuhu, onun zekası men ediyordu. En yekûne mukalliden li arai gayrihi. Yani başkasının görüşlerini taklit etmekten onu men ediyordu. Belkâne sahibe ra'yin. Bilakis o zaten görüş sahibiydi. Yani başkasının görüşüne ihtiyacı yoktu. Yeştehidu fihi, çalışıyordu ve yestakillu bihi, yani o kendi görüşünde çalışıyordu ve onunla müstakil idi. Yani tek başınaydı, bağımsız idi. Fakat kânet ârâuhu, ve onun görüşleri teczibul kethirin, çoklarını cezbediyordu.
Mate el Cahiz. Cahiz ne zaman öldü? Am evet mi'eteyn ve hamse ve hamsin Hicri 255 senesinde. Ba'de maradin lazemehu semani senevat. Yani ba'de maradin hastalıktan sonra. Lazemehu yani onda sürekli kalan, kalıcı. Yani ne diyoruz buna? Kalıcı hastalık, kalıcı hasar, kronik diyebiliriz. Kronik hastalık, semani senevat, 8 sene. Lem yetruk hayatel ilmi hilaleha. Yani o hastalığı boyunca ilmi terk etmedi. Hallefe lil mektebetil arabiye. Evet, Arap kütüphanesine ne bıraktı? Serveten hafileten. Evet, dolu demek. Yani dolu, tam bir servet bıraktı. Bir muhtelif elvanil marifeti vel edeb. Yani birçok farklı ilim dalında, edebiyat dalında. Ve min kutubihil meşhure, onun meşhur kitaplarından El Beyan ve Tebyin vel Buhala, Cimriler, vel Hayvan'dır. Onun meşhur kitaplarından birkaç tanesi. Evet, Mahmud Mustafa'nın eserinden bakın bir tasarruf uyarlamadır diyor ve burada metin sona eriyor. Gelecek bölümde inşallah alıştırmalarla devam edeceğiz ve pekiştireceğiz. Çünkü çokça soru soracak. Cahiz'i de böylece çok iyi tanımış olacağız. Burada hani birçok kelime geçti. İlk baştaki, ilk paragraftakileri söylemiştik. Sonrakilere de şöyle tekrar bir göz atarsak. Sakalu ne yapmak? Parlatmak, cilalamak. Peki amaim sarıklar, veşşe süslemek. Turuz tarzlar, kıyafetler diyebiliriz ona. Ve yine diğeri ihtebere denemek, değil mi? Ve bu ayet-i kerimeyi verdi. Zebet köpük demekti. Cufae yok olup giden. Şöyle baktık ve aşağıda ehcele utandırmak demekti. Asker burada çadır manasında dedik. Ve aşağıya baktık. Burada da şöyle pek hani karşılaşmadığımız kelime sağı belki kuyumcu, değil mi? Sağı dedik ve burada kaldık. Devam edeceğiz. İnşallah buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.